Şimdi arkadaşlar bu yetme burada şey yapmaya çalışıyor. Diyor ki sen diyor YouTube'dan para kazanıyorsun, onunla geçiniyorsun diyor. Ben YouTube'dan para bile kazanmıyorum. Salağa S S atıyoruz. Daha ne olduğunu bilmiyor, çözemiyor falan. Şimdi bu malın frenleri var. Bu da o firelerden biri zaten. Cahil cahilliğini burada belli ediyor. Hemen öteki firelere de geçelim. üç beş tane fireyi bir videoya katıp öteki videoya direkt zıplayacağız. Çünkü yani bu mal çok çok ama çok önemli fireler verdi. Bir dediği bir dediğini tutmuyor. Yalancı orospu çocuğu. Hemen izleyelim. Şimdi arkadaşlar bu orospu çocuğu bana realcilik ayağı yapıyor. Yok diyor realde şöylesin böylesin. Ben de diyorum ki bu mala, kardeşim diyorum gel biletini alayım diyorum. Şimdi dediği bir şeyin Türkçe tercümesi yok. Siz çözebilirseniz yani kendi kafanızda çözüp yazın. Yani ne olduğunu ben tam çözemedim. Neymiş? Randevulu biletmiş. Öyle bir site varmış. Siteyi istiyor. Siteye atamıyor bu sefer. Hemen izleyelim onu da.
E be amına kodumun sala. Bana at o zaman sen şeyi.
Neyi?
Ee, sen söyle. Randevulu bilet aldığın şeyi at. Ben ona göre şey yaparım.
Randevulu bilet diye bir şey varmış. Vur bir dakika, ilk defa bundan duydum. Neymiş bu randevulu bilet?
Lan amına kodumun sala bak şimdi. Sen bir o biletten veya herhangi bir uçak sitesinden birinin adına yer ayırtıyorsun, tamam mı?
Ee?
Diyorsun ki bu kişi alacak. Ben de gideceğim, alacağım o bileti.
Öyle bir şey varsa, öyle bir şey varsa bana siteyi at, sen adına ayırtayım.
Oğlum, sen Hangi yılda kaldın? Sen Z kuşağısın belli zaten de.
Tamam tamam. Şimdi birincisi diyor ki Z kuşağısı, kendisi herhalde X Y kuşağı. <laughs> Çözemedim ben bu arkadaş herhalde yani kendini küçültmüş yaş herhalde elli elli beş X kuşağında geziyor, çözemedim. Ee, sonra siteyi istiyoruz, atamıyor falan. Şimdi biz bu maldan siteyi bir daha istiyoruz. Sonra neymiş? Benle sözde aynı şehirde yaşamış. Başta farklı şehirde yaşıyordu. Şimdi izleyelim gene burada R yapışını.
Tamam bana siteyi ben sen adına ayırtacağım, paranı vereceğim, sen bilet al.
Bekle.
Şimdi bu mal da bu arada şimdi şöyle bir ayak da yaptı. Dolandırıcılık ayağı. Muhtemelen bu dolandırıcılıktan para kazanıyor. Fukara orospu çocuğu. Diyor ki sen diyor parayı diyor I B A N'e at diyor, bileti ben alırım diyor. Gelem, gelip gelmeyeceğin de malum orospu çocuğu diyorum at ben alayım. Bilgilerini at bana, ben bileti alayım, hatta yayın açacağım. Ben de normalde yayın sorununu biraz öteki modeme geçip yayın açacaktım. Cahil siteyi bile atamadı. Öyle bir site yok. Öyle bir şey yok amına koyayım. <laughs> Randevulu bilet diye bir saçmalık mı var? Neymiş? Başkasının adına soyadına misal ya da yok. O şunu ima etmeye çalıştı. Ben anladığım kadarıyla ben olayı bile çözemedim. Bu salak diyor ki benim bilgilerimle alacağım diyor, randevulu bilet diye bir saçmalık. <laughs> Bu gidip oradan alacakmış. <laughs> Ulan uçak biletinde randevu var mı? Ben ilk defa öyle bir şey duydum. Artık randevulu bilet site hangi siteymiş ya? Bu siteyi bulup bana atana hani bir ne bileyim bir ödül verem arkadaşlar. Böyle bir site varsa çıkartın meydana. Hızlı olun ama. Yavaşlamayın, sevmem. Şimdi burada da diyor ki sanaldaki on üç on dört yaşındaki veletleri trollüyorsun diyor falan diyor. Buna tabi burada lafı yapıştırın direkt, izleyin. Dün anasını sikmiştim. Çok kalıntı kalmış belli.
O e, on üç on dört yaşındaki veletleri trollüyorsun ya, onlara benzemiyor mu?
on üç on dört. Vay be.
Ben on beşim.
Doğru, Doğru söylüyorsun. Sen de on üç on dört yaşındasın.
on beş on beş.
Dün aynen bunun anasını sikmiştim. Oradan yani lafı gene yapıştırıp. Şimdi bu cahilin e, öteki videoda bunun bir çok büyük rezilliğini göstereceğim. Bir dediği bir dediğini tutmuyor, onu göstereceğim. Şimdi bu videoluk bu kadar olsun. Hemen öteki videoda görüşürüz.